Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Barry'nin hapishanesinden kaçacağız. Bir kere kaçmıştık ama yeni mod gelmiş. Lav modu gelmiş. Bakalım bu sefer lavlarla başa çıkabilecek miyiz? Siz de videoya geçmeden önce aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Oyna ve hard mod, lav modunda oynayalım bakalım. Lav modunda başımıza ne gelecek? Tamam, güzel. Oyuna girdim. Daha demin first person'da gir- girmiştim. O yüzden çıktım, tekrar girdim. Abi lav modunda nasıl kaçacağız şimdi ya? Yerler lav. Ee? <laughs> Ha buradan ama öldüm. Buradan buraya mı atlayayım? Hayda. Abi nereye gideyim ben? Şuraya gideyim şöyle. <laughs> O da yok. Evet, lav modu. Tuvalete çıkayım. O da yok. Would you like purchase skip very morph? No. Find a way. Abi şuraya bak, zortlattı. Benim şuraya gitmem lazım da nasıl gideceğim acaba ya? Şey, sen ne yapıyorsun Talha? Talha nasıl çıkacağım buradan? Şunu atlasak. O da olmadı. <laughs> Abi insanlara niye bir şey olmuyor? Bir tek ben ölüyorum. Aa, biz bug'lı mı girdik acaba? Ben bir çıkıp gireyim tekrar. Yine girdim. Ya bu insanlar ama nasıl kaçıyorlar şimdi? <laughs> Biz ne, niye kaçamıyoruz ya? Abi yerler lav çok zor. Aa! Aha tamam, kaçtım kaçtım kaçtım, tamam. Tamam, geldim geldim geldim. Yerler lav. Zortlatma canım benim. Yerler lav ama bana bir şey olmaz. Aç kapıyı. E nereye atlayacağım? Hey, şuraya mı atlayayım? <laughs> Bu çok zor olmuş var ya. Hard moddan sonra bu gerçekten aşırı zor. Aha, hiçbir şey görmüyorum. Aha. Tamam, güzel. Hop şuradan şöyle atlarım. Nereye? Hop şuraya atlarım. E bu insanlara niye bir şey olmuyor ya? Bunlar hard modda oynamıyorlar mı? Galiba onlar normal modda oynuyorlar. <gasps> Ay. Evet. Ben atlıyorum. Ben geçtim. Ben geçtim. Ha, <laughs> çok zor. <laughs> Bu çok zor ya. Bakalım yapabilecek miyiz? Aa, geçtim mi? Ha neyse, ileriden attı. Tamam güzel, iyi ki ölmüşüm. Sırada nereye düşüyorum? Abi haritanın başlangıcında düşeceğimiz yerler de sıkıntı. Aa, geri geldik. Ters yöne gitmişiz ya. Ama olmaz ki. Neyse, elimizde en azından İngiliz anahtarımızla geldik. Şimdi ya burayı bir daha geçirtme ya. Bu niye bu kadar zor? Ah. Tamam. Şöyle. Geldim. Hop aralara geldim. Şuraya düştüm. Ay Hafize çekil Hafize. Hafize kafana geldim. Hafize. Hafize be. Ben gidiyorum diyecektim ya. <laughs> Gidemedim. <laughs> Gidemedim. Biz burayı üç günde yaparız. Çok zor. Hop geliyorum. Tamam. Safe oynayacağım. Akıllıca oynayacağım. Sinirlenmeyeceğim. Acele etmeyeceğim. Tamam mı? Bak sakin sakin.
<sighs> Yok canım. Ne sinirlenmesi? Niye sinirleneyim ki Barry oradan pırtlatırken ben neden sinirleneyim ki yahu? Ee, evet tamam, şimdi buraya kadar geldik, güzel. Şurayı bir safe şekilde atlatabilirsem artık çok iyi olacak. Tamam bak böyle. Hop böyle. Hop. <laughs> Kafayı çarptım, kafayı çarptım. Kafayı çarptım. Ah, aşırı sinirlenmeye başlıyorum şu an. Ve bu video sona doğru gerçekten bir rage atakla sonlanabilir. Her an monitörüm kırılabilir. Buradan monitör markalarına sesleniyorum. Sponsorluğun şimdi tam zamanı. Evet, çünkü birazdan monitörüm kal kalmayacak. Birazdan o aduket çekeceğim şimdi monitöre. Monitöre aduket. Lütfen bak bu sefer geçeyim. Bu sefer geçiyorum. Monitörüme aduket yaptırma şimdi. Bir monitör kaç para olmuş haberin var mı? Ha, o yüzden ben şöyle geçeyim sakin sakin. Bak kafamı çarpmayayım şuraya. Hop. Heh, tamam güzel güzel güzel. Tamam. Bak hop. Aa! <laughs> Niye yetişemiyorum ya? Ben, ben kamil miyim ben? Benim I Q'm mu düşük acaba? Çok sinirlendim. Aşırı gıcık gıcık oldum şu an. Bak gıcıklandım ya. <laughs> Ah, cringe'lendim. Gıcı <laughs> gıcıklandım. Tamam bir first person devam edelim. Çünkü elli tur oldu. Demek ki buraya first person geçmemiz lazım. Şöyle atla. Şuradan şuna geç. Tamam şuradan şuna geç. Tamam burayı first person güzel. Şimdi bana kaybolan dakikalarımı verseler. Şimdi bana birazdan monitör hediye etseler. Çünkü birazdan kıracağım monitörümü. Bu bölümü geçmeye imkanım yok. <laughs> Tamam oldu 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 oldu. Oh, oldu oldu tamam. Yerler lav. <laughs> Çok sinirlendim şu an. Tamam ben buraya geçeyim geliyorum. Lütfen bu sefer geçeyim. Ne olur geçeyim ne olur. Ne olur bak sinirlerim çok bozuk. Ne olur geçeyim ha. Teşekkürler. Kır şurayı. <laughs> Ay. Oh çok çok korktum, aşırı korktum. Hah tamam şimdi burada ne yapacağız? Burada bir de Barry kovalıyordu abi bizi. O bizi kovalarken nasıl geçeceğiz biz buralardan acaba? Geliyor. Ama nasıl olacaktı ki o adam beni kovalarken? E bu geliyor. Ya nereye geliyor? Hacı nereye geliyor hacı? Hacım. Hacım gelme. Tıkla şuna. Hoppa. Tamam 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 bir şey yok bir şey yok. Buralar ez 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 ez.
S. <gasps> Ay, az daha var ya bak, şeye gidecektim, adımımı atacaktım oraya. Aa, hadi bakayım. Tamam güzel, buraya kadar geçtik. Oh. Oh. Burada lazer vardı, lazerler gitmiş. O da çok insafsız olurdu ya gerçekten. Pırtlatmaz mısın B R'ye? Çok sinirliyim şu an çünkü. Her an patlayabilirim. Tamam, buraya geçtik. Oh güzel. Buraya kadar geldik. Oh harika. <clears throat> Sakın en baştan gönderme beni. Ha tamam. Hop. Ama kafam çarpıyor benim ya. Ben nasıl atlayacağım buraya? Şöyle düşsem olmuyor. Hayda. Abi ha tamam oldu. Oldu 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 ki. Şimdi burada ne yapıyorduk? Şuradan şöyle. Abi şu tuvaletin oraya gideceğiz de nasıl gideceğiz? <laughs> Ha yok, buradan değil. Şu kurutuculardan gideceğiz o zaman. Ha! <laughs> Çok zor. Tamam. Buraları first person halletmeye çalışalım. Tamam güzel. Hop güzel. Kayma tamam. Buradan bak şu karşıya gitmem lazım. Ya var ya, God mod olmuş bu ya. Bu ölüm modu olmuş ya. Çok zor ya. Gerçekten şunu var ya, bir kere bile yanmadan yapabilen varsa gelsin kanalın şifresini özelden yazsın, vermiyorum. <laughs> Vereceğim sandınız ama veremem, kusura bakmayın. Ama zor. Ha iyi. Neyse ki öldük düşerken ama aşağı düştük sonuçta. Şimdi ben buradan buna mı atlayayım? Ama bak ayağım değdi. Ayağım değdi, yandım. Buradan ne? Şu, şunun ucuna atladım. Bak şu yolculuğun zorluğuna bakar mısınız ya? Gerçekten çok insafsız ya. Bunu hazırlayan o oyun geliştiricisinin <laughs> ellerinden öpüyorum. Çok güzel hazırlamışsın kardeşim. Lütfen bir daha olmasın. Hop hop hoppa hop hop. Tamam güzel ez. He, yol nerede? Ha ha şu mu yol? Bu yol mu? Ha? Bu... Aa, diken battı. Diken battı. Nereye atlayacağım? Aa! Abi niye en başa gönderdim beni? <laughs> En baş. Ne oluyor bak, daha ayağımı değmedim, en baştan başladık. Neyse ben oraya kadar bir gideyim. Tamam geldim de ben şimdi nereden gideceğim ya? Abi şuraya kadar görüyorum yolu. Bak ikinci sopaya kadar görüyorum. E, ikinci sopadan sonra ben nereye uçacağım? Al işte öldüm. Tamam bak bu sefer ne olur geçeyim. üç iki üç iki bir diye sayıp atlayacaktım. Ne oluyor ya? Oyun hatalı, vuracağım bak aduket ya. Neyse sakin sakin oraya kadar gideyim. Orada görüşürüz. Ne olur bu sefer bak bir yere değme. Ah! <laughs> Geçemeyeceğim ben burayı. <laughs> Ne olur bana bir yol gösterin. Nereden gidiyorum? Şuradan şu çapraza mı atlamalıyım? Ya çok tehlikeli ya. Aşırı tehlikeli. Oradan oraya atlasam o yetişmez. Ya bu yol böyle değil. Kesinlikle ben şu an bir şey yanlış yaptığımı hissediyorum. Şey abla ne güzel gidiyorsun ya öyle. bir iki üç reali. bir iki üç. Ne güzel gittin ya. Ben nasıl gideceğim oralara? Aha yandan dur dur. Farklı bir yol bulduk. <gasps> Ay. Ay.
Ay amanın geçtim. <laughs> Çok zor oldu. Ay. Tamam, buralar güzel güzel. Ez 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 ez. Ez. Tamam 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 tamam. Oraya geçtik ya. Daha da bir şey istemem. Daha da başka hiçbir şey istemem ya. Hoppala ve de cuppala. Hadi bakayım. Buralarda. Ama bak, ama yok, ama gitmiştim ben. Yalan konuşma oyun. Oyun bug'lısın. Tamam bak buraya kadar geldim. Hop. Tamam hadi bakayım. Hop. <sighs> Ah, neyse ama daha deminkinden daha sinir bozucu olamaz. Şu an bura iyi. Az sinir bozucu. Çok az sinirlerim şu an törpüleniyor. Sabretmeyi öğreniyorum. Sinirlenmemeyi öğreniyorum şu an. Bak ne, ne güzel. Hop bak sinirlenmedim. Bak oh. Oh. Tamam güzel güzel, dur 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 dur. Geçiyoruz geçiyoruz. Geçiyoruz geçiyoruz. Obaley. Obaley. Tamam. Hop geldi. Çık buradan. Çık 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 çık. Hadi çık çık çık. Tamam güzel güzel, iyi gidiyoruz iyi gidiyoruz. Seri seriye bağladık şu an. Tamam. Burada şurada bir ip vardı, onu çekiyorduk. Burada da bizi kovalayan bir şey vardı ama yok. Şimdi aynen burada merdivenler var. Zor modda buralardan top geliyordu aşağı doğru. Tamam artık o da yok. Güzel, buralar ez. Yer olmayan her yer bana uygundur abi. Heh, bak şimdi burada. Buradan şöyle şöyle gideceğiz. Bir saniye, nasıl olacak? Şuradan yetişebilecek miyim ki acaba? Ha, yetişirim, tamam. Şimdi şuradan respawn değil. Şuradan. Oh, yukarı götür beni. <laughs> Oyunun yüzde yirmisini şu anlık tamamlamış bulunuyoruz. Sinir katsayım yüz üzerinden altmış. Oh, kafeterya security training. Ha, bur bura zordu ya. Buradan şimdi hız boost'u alıp biz uçacağız ama nasıl olacak? Oralarda mı lav? Yapma. <laughs> Oralarda lav yapma. Yapma, yanarız bak. Hayır dur. Ha, yanlar lav değilmiş. Ha, hop bak şöyle çapraz çapraz. Tamam tamam tamam, iyi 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 iyi. Güzel güzel. İyi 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 iyi. Güzel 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 güzel, tamam. Sakin ol. Sakince şuraları geçiyorum. Çok zor olmuş ama. Burayı normalde otuz saniyede falan geçiyordunuz. Hatta ne otuz saniyesi ya, on saniye sürmüyordu şuraya geçmek. Çünkü seri seri uça uça gidiyordunuz. Ama şimdi buralarda uçamıyorum. Ama geçiyor mu Mert Gültaş? Mert Gültaş buraya... Neyse orada görüşürüz. Tamam geldi Mert Gültaş geldi. Yetişti yetişti, geçti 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 geçti. Oh. Oh. Ağzımdan niye duman çıkıyor benim? Oh. <laughs> Kafayı şimdi var ya çıldıracağım ha. Tamam bu sefer geçiyorum. Bu sefer hiçbir sorun gelmeyecek başıma. Hayır. <laughs> Bak. <laughs> Ben nasıl başaramam bunu ya? Tamam, bu sefer sorunsuz geçiyorum. Bak lütfen. Lütfen Mert Gültaş, yapma bunu kendine. Hop şu. Ya tamam, bir saniye dur, halledeceğim. Tamam, sakinim, geldim geldim geldim. Burada hız düşüyor ya, ben o hızlılığa biraz tutulmuşum galiba. O yüzden yapamadım. Ha, buradan nereye atlayayım, buraya mı? Buraya boy Buraya boyun yetişir mi diyecektim ki. Yetişmedi. Tamam, artık kurtuluyoruz buradan. Hadi. Kurtuluyoruz buradan. Senin boyun buraya yetişmez ki gülüm. Aha yetişti. Tamam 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 tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hop. Hoppa. Tamam. Hoppa merdiven. Oh. Hey, inince ölmeyeyim ben. Bir saniye ya, burada ölürüm ben. Ben net ölürüm burada. Ha, benim şuradan merdivenden şuraya atlamam lazım galiba. Değecek mi? Aa! <laughs> Tamam. Hala aynı yerdeyiz. Hala baştayız. Şimdi canım benim. Sen şöyle bir zıpla. Heh, tamam. Güzel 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 güzel. Hop şöyle gel. Ha, şu ışığa mı basacaktık acaba ya? Aynen, biz ışığa basacakmışız abi. Tamam. Geçti geçti geçti, bir şey yok bir şey yok. Yerler lav çok zor. Nereye gideyim? Storage room'da merdiven olması lazım. Aynen, burada merdiven vardı. Al merdivenini. Taşı merdivenini. Hop. Tamam. E merdivenle nasıl geçeceğiz abi biz buradan? Ya merdivenle nasıl geçeyim? Hah tamam, şöyle bıraktım aldım. Tamam. Bak, kafama çarpıyor ama. Bak bak, merdiven tavana çarpıyor bak. Merdiven tavana çarpıyor, beni bozuyor şu an. Ama ben geçerim. Bırak merdiven. Bırak merdiveni dedim. Merdivenim orada kaldı mı acaba? <laughs> Merdivenim orada mı? Umarım oradadır. Geri dönmemiştir. Ha orada. Tamam tamam, güzel güzel. Sorun yok, sorun yok. Sakin olalım. Sakin olalım sayın seyirciler. Aç burayı. Tamam. Oh. Yukarı çık. Buralarda lav yok derken cümleye tam girmiş bulundum. Lavlar çıktı karşımıza. Tamam. Burada ne yapıyorum? Burada bir şerit geliyordu hard modda ama şimdi gelmiyor çünkü zaten hard plus burası. O şeritte gelse zaten tam olurdu yani. Şöyle geçelim buraları. <gasps> Ay tamam. Tamam, merdivenden çık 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 çık. Çıkamıyorum. Dön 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 dön. Hop şöyle. Şundan mı çıkacaktık biz? Aynen, biz bundan çıkacakmışız. Tırman burayı. Tırman tırman tırman. Tır tırman tırman. Tırman. Heh tamam. Geç şu sütundan. Şu sütunlara sek. Tamam, bura basit. Bura basit. Lav olmayan her yer basit arkadaşlar bu oyunda. <laughs> Eğer lav varsa sinirlenmeye hazır olun. Şimdi nereye atlayacağım? Dur. Dur, dondum kaldım ben burada.
Tutunabilir mi ki? Tutunamadı. Ah! Şuraya geçtim. Tamam, güzel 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 güzel. Oba, hadi bakayım. Parkurların kralı Mert Gültaş geliyor. Gel, gidiyor. <laughs> Parkurların kralı Mert Gültaş gelmiyor kardeşim, gidiyor. Düşüyor, aşağı düşüyor, ölüyor, sinirleniyor, monitör kırıyor. Ve e, artık video çekmiyor. Yani şu an bu sinirimle bugün başka video çekemem ben. Şöyle bir gidelim. Tamam, çık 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 çık. Abi bak böyle yamuluyorum ama da şimdi düşecek kendi kendine, ölecek ya. Ondan korkuyorum. Hop hop. Su sesi şıp şıp. Su sesi dolap dolap. Water sound. Bir etrafımıza bakalım lütfen. Dur. Şimdi ben bu merdiveni tutturmam mı lazım? Ben bu merdiveni nasıl tutturacağım? Ben o merdiveni nasıl tutturacağım? Hala aynı yerdeyim. Evet, şimdi ben buradan nereye devam etsem acaba? Ha, şöyle bir şey devam edelim. Dur dur, biz baştan beri yanlış yapıyormuşuz abi. Buraya gel. Ee, bu yetişecek mi buna? Merdivene hiçbir şey yetişmiyor. Çıldıracağım şimdi. Şu an iki seçenek yok mu güzel arkadaşım burada? <laughs> Burada iki seçenek var bak. Şu merdivene daha yakın. E benim buradan buna erişmem mümkün değil. O zaman ben kendimi şuradan aşağı bırakırım. Tamam. Şuna tekrar çıkarım. Ama ben şimdi niye tutturamıyorum bak bu merdiveni. Bak sinirlerim çok bozulacak. Başka yol mu var acaba? Bakıyorum bakıyorum, başka bir yol göremiyorum. Benim bir şekilde şu merdivene ulaşmam lazım. Nasıl ulaşacağım ama? Ayrıca ben o merdivene atlasam, bu merdivene çıksam şimdi ben buradan ne yapacağım? Buradan buraya nasıl geçeceğim? Bir de o var. İşin bir de bu boyutu var ha. Merdivenin tepesine çıkıp şuraya varmam lazım. Ya gerçekten artık sinirlerim çok bozulmaya başladı. Aha, tutundu. Tuttu tuttu tuttu, tamam ya, merdiven yan açıylaymış. Tamam. Ha, oldu. Oldu oldu oldu. Ha, ha, korkarım. <laughs> Tamam tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Oh, lav yok ki, lav yok ki. Buralarda lav yok ki. Lavların olmadığı yerde Mert Gültaş çok mutludur. Buralarda da normalde şeyler vardı, vanalar vardı. Vanaları kapatıyorduk. Tamam, şimdi galiba oyunun yüzde ellisini şu an bitirmiş durumdayız. Ah, monitörü kırmadan devam edebilirsek süper olacak. Aa, güzel, burada tamam. Burayı da hatırladım. Buralarda da lav koymamışlar, harika. Çünkü sen buraya lav koysan biz nasıl geçeceğiz? Ama buralarda da havayı karartmışlar. Bak hiçbir şey görünmüyor. Abi lav koymamış adam, yine üşenmemiş. Bu sefer oradaki ışığı patlatmış ya. Ben göremiyorum ki önümü. Hop. Hop. Tamam. Abi. Hadi. Hadi abim. Hadi abim. Sayın abim. Heh, güzel. Tamam, merdiven devam edelim. Buralarda da lav yok mu? Oo, ne güzel ne güzel. Tamam, lav yoksa bizim için çok güzel. Ha, buralarda da dönen lazerler vardı. Burası da çok zordu hard modda.
Burayı şuraya aşmam lazım. Hadi. <laughs> Niye aşamıyorum ben? Niye? Başaramıyordum az daha ya. Tamam, bunu da başardık. Nereye düştük? Nere bura? Ha, burada bir tane şef vardı. Bazukayla onu indiriyorduk. Ama o şef de yok şimdi. Çünkü yerler lav. Şef pişmiş. Şefi... Evet, şefi benim piştiğim gibi lavlar pişirmiş. Ama bak yalan söyleme, ayağım değmedi orada. Yalancı oyun. Söyleme. Bakın şurada Fudzuka vardı. O bazukayı alıyorduk. Oradan şefi indiriyorduk. Ama şimdi şef yok. Şimdi şöyle gideceğiz. Ee, nasıl gideceğim? Şuna atlayacağım galiba. Düşme. <laughs> Ya böyle asılı falan kalınca ben düşüyorum işte ya. Gerçekten sinirleniyorum ya. Asılı kalınca ben oyunun mekaniğini anlayamıyorum. Beynim duruyor orada. O yüzden yalan söylüyor. Bak gördünüz değil mi? Yalandan beni öldürdü orada. Benim neremdeydi? Benim hiçbir yerim lava değmedi kardeşim. Son şans. Son şans gidiyorum. Hoba. Tamam, safe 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 safe. Safe oyunculuk. Garantici oynuyorum şu an. Hop bak buraya. Hop buraya. Tamam. Hop. Ama ama bak. Neyse orada görüşürüz. Bak lütfen artık atlayabilir miyim? Atlayabilir miyim? Biler miyim? Atlayayım mı ne olur? Ne olur atlayayım. <laughs> Olmuyor ya. Tutunamıyorum abi. Ben oraya daha demin nasıl tutundum? Şimdi nasıl tutunacağım? Hiçbir fikrim olmamakla beraber sinir katsayım yüzde seksenin üzerinde. Hadi bakalım. Buna ne diyeceksiniz? Ah, tamam. Atla şuraya. Oh, tamam. Oh. Dur. Geliyor. Şöyle. Şuraya atla. Ha, tamam be. Oh be. Buradan aşağı salacağız kendimizi şimdi. Tamam. En azından yeni checkpoint aldık. Güzel. Karşıya uçacağız burada. Oo! Burayı da lavlamışlar. Nereden gideyim? Ha, şu korkuluklardan. Tamam. Basit basit, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Basit ezvin ezvin çocuk oyuncağı. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ben bu obiyi parkuru yaparsam daha da var ya. Benden iyisi yok ya. <laughs> Parkurların kralıyım demektir ya. Heh, lazerli parkur. Şöyle gidelim. Şöyle şu arkadaşın şunu heh, açtık şöyle. Şöyle yapalım kendimizi. Hop şu aradan. Tamam. Şuraya gitmemiz lazım. Bir de şu aradan geçtik mi? Hopa. Yandım. Nereye uçacaktım başka? <laughs> Oraya lav koymuşsunuz. Ben nereye uçayım başka? Değmeyeyim o zaman. Oralara değmeyeyim. Tamam dur. Oralara değmiyorum. Geç buraya. Şu aradan gir. Gir bu aradan. Aradan gir. Heh. Tamam.
Bir de şu aradan gir. Tamam. Hadi bakayım. Oo. Oo. Çok zor. Benim oraya yerleşmem çok zor abi ya. <laughs> Ya insaf ya. İnsaf ne olur insaf. Sen de insansın, ben de insanım ya. Bu oyunu yapan kişi. Abi bu ne zorluk seviyesi böyle. Bu ne? Bu çok zor olmuş. Ben de bence bu adam da bunu bu kadar zor yapmayı beklemiyordu. Tamam bak şimdi ben oraya nasıl? Ben oraya nasıl kondurayım kendimi güzel abim? <laughs> Sayın abim bak. Kaşım kaşınmaya başladı bak. Mert Gültaş'ın kaşı kaşınıyorsa Mert Gültaş sinirlidir demektir. <laughs> Huylandım ya. Tamam, bu sefer halledeceğiz. Bu sefer başaracağız. Hadi bakayım. Bu sefer başaracağız. Geç şu aradan. Tamam güzel. Düşme bir. Bir düşme. Düşme bir daha. Ama abim ya. Yukarıdan düşerken değil de aşağıdan girerken. O zaman kendimizi oraya atmamız lazım. Tamam. Çünkü yukarıdan çatıdan tavandan düşerken yapamıyor. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Tamam, bir kendimizi bir yukarı atalım. Orada artık kararımızı vereceğiz. Bak. Hop, hah, oh be. Oh ne olur checkpoint almış olsun, ne olur. Ne olur checkpoint. Almamış. Evet, checkpoint almamış. Sakin ol. Sakinim, bak şöyle yapalım. First person yapalım. Aha tamam. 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 Oh. Geç üçüncü şahsa. Tamam, nereye uçmamı istiyorsun? Ne yapayım? Nereye gideyim? Hey. Ha, yukarı çıkayım, oradan öyle düşüp oraya mı geçeyim? Çünkü ben burada gidebilecek hiçbir yerim yok. Galiba öyle yapmamı istiyor şu an. Şuradan şuna çıkmamı istiyor. Buradan buraya. Buradan buna git diyor. Oradan aşağı düş diyor. Buradan şu arkadaşa zıplayacağız galiba. Buradan buna. Buradan buna. Buradan şuraya. Tamam, buradan da safe yerlere. Güzel. Şimdi burada first person'a gerek yok. Güzel güzel. Gidiyorum tatlı tatlı. Ya Barry buradan bir çıkayım var ya, bu hapishaneyi başına yıkmazsam ya. <laughs> Burada da bir tane şey vardı. Bir polis gibi bir şey vardı herhalde. Ona bazukayla ateş ediyorduk. Barry bak buradan ben çıkayım, bak ne yapıyorum ya. <laughs> Yıkacağım var ya buraları, seni şikayet edeceğim. Seni gerçekten şikayet edeceğim. Aa, tamam. Hah, oh, son anda tutundun ya kardeşim. Mert Gültaş hesabım. Canım Roblox karakterim. Çok teşekkür ederim son anda orayı tuttuğun için. Bir saniye. Çok gerildim şu an, gerildim, gerildim. Tamam güzel. Kaçtım mı? Kaçtım mı? Kaçtım mı? Ne olur kaçmış olayım. <laughs> Ne olur kaçmış olayım ya. Oh gidiyoruz. Helikopterle gidiyoruz. Kaçtık değil mi? Oh hallettik.
Evet, kaçmışız. Abi gerçekten artık bu hapishaneye bir daha gelmek <laughs> istemiyorum ya. Yeni güncelleme gelirse yorumlara yazın. Umarım bu kadar zoru gelmez. Evet, bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Yerler lavken parkur yaptık. Gerçekten hayatımda oynadığım en zor parkur oyunuydu. Eğer izlerken eğlendiyseniz ve bu tarzda daha fazla oyun istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.